Direkt sağ, direkt sağ.
Yolu kes, yolu kes abi, yolu kes. Sen direkt sağa bas, sağa bas. <laughs>
Lan arabadan düştüm oğlum. Eziyorlar oğlum beni.
Gel R'ye bastın mı?
Ya şimdi bastım. <laughs> Sonuncuyum oğlum.
Gel sen ben sağdan sen soldan gel. Sonuncu muyuz abi? Dön geri o zaman. Döndür arabayı gel. <laughs> Dönelim mi? Gitmez bu araba çünkü.
Kanka bunda ortak nokta yok mu? Daha bak burada bir şey var.
Gel gel, ben seninle yanına geliyorum.
Ananı satayım. Kaçma lan.
Zor sürülüyor, zor sürülüyor. Yavaş git.
Baba benim araba da öyle biliyormuş ya. 27 canım kaldı.
Yavaş git lan yavaş. Adam hepimizi geçmesin ya. Bekle, yanına geleceğim. Yolu keseceğiz gel. <laughs> Dönemeçte kesme ama ya. Tam şurada kesek ya dönem.
Oğlum dönemeç yani beklemedikleri bir yerde keselim de.
Tamam gel burada keselim. Ben geri geri geliyorum. Tamam. Sen de önüme git.
Oğlum neredesiniz lan? <laughs> Amcıklar.
Geliyor yeşil geliyor.
Gördüm sizi.
Uy, yağlamayacağız.
Allah razı olsun.
<laughs> Zaten yolu kesiyor.
Hadi ben birini tuttum mu? Hadi beni öldür lan.
<laughs> Öldün mü?
Seviyordur bize. İnşallah kick demezler mi? Lan ne yapıyorsun lan, dur seni izleyeyim. <laughs> Uy. Evet o yeşil, o yeşil.
<laughs>
Hayır ya, o benim ama ya.
Semih bana çarptı.
Abi o şerefsiz ölmüyor ya. Hala birinci anasını satayım.
Abi Semih'i bilmiyordum ya.
<laughs>
Aa, öldüm.
Bildin mi?
Ha, kendi kendime.
Kanka çok canımız gitti milleti tutacağız diye ya. Semih'in arka